Arkadaşlar, e, dün aracımızı çöp tenekesine sürttükten sonra maalesef bu çizikler ortaya çıktı. E, şimdi biz biraz baktık buna. Cif ve sünger yardımıyla e, bu çizikleri gidermeye çalışacağız. Yani şöyle birazcık cif siliyoruz. Mesela şuraya uygulayalım. Biraz bastırıyoruz. Evet. Yani pastacılığa da olsa o da iş görür. Ama pastacılığa bulamıyorsak bakın cif yaptık. Beyazını çıkardı şu anda. Yani bu şekilde yapacağız. Çıkmayan yerler illaki var. Oralara artık biraz boya, aracın boyasından var. Ee, ondan ondan uygulayacağız ama bakın şu noktayı bayağı bir çıkardı. Yani çıkmayan yerler illaki kalıyor. Şöyle çekeyim. Evet arkadaşlar, en sonunda da çiftle köpürttük şöyle güzelce. Evet, bastıra bastıra süngerle siliyoruz. Beyazı çıktı arkadaşlar. Birazdan daha güzel fotoğraflar da atarım. Yani çıkmayan. Evet arkadaşlar, şimdi sildik arabamızı. Yıkadık, sonra da sildik. Şimdi çoğu yeri çıktı. Yani şurası olduğu gibi çizikti arkadaşlar. Şurada ufak yerler kaldı. Buralara e, rötuş boyası yapacağız. Ondan sonra bir daha da paylaşırız. Bakalım. Eskiye göre güzel oldu. Evet arkadaşlar, aracımızda e, meydana gelen çiziyi cif yardımıyla çıkarttık. E, ardından şurada ufak e, beyaz noktalar kalmıştı. Onları da rötuş boyalarıyla düzelttik. Ve aracımız şu anda eski haline kavuştu.